Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Borusan Mannesmann Boru Sanayi ile birlikte devam edelim. Borusan Mannesmann tarafında da artık majör yatay kanal aşağı kırıldı biliyorsunuz ki. Bizi sürekli koruyan, kollayan bir kanalımız vardı 400-460 aralığından geçen ve bu fiyatlamanın altına inmek hiç iyi olmadı. Tahta bu sefer alt kanalları aramaya. Zaten tekniği Borusan Mannesmann negatif maalesef, yani 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük gibi ortalamanın altında düşen bant devam ediyor. Yani şirket yükselmiyor demiyoruz, bakın tepkiler yapmıyor da hiç demiyoruz. Yükseliş var, deneme var, başarısız çök. Tepki yap, dene, başarısız çök. Tepki yap, başarısız çök. Tekrar bir kez daha yokla, başarısız düş. Tekrar düş ve her deneme parçaları birleştirirsiniz, net bir şekilde görebilirsiniz ki bak buradan başlıyor. Her deneme maalesef Borusan Mannesmann'da başarısız oluyor. Ve her deneme sonrasında bakın şirket geri çekiliyor. Şimdi biz bu bantlardan kurtulmadığımız sürece bak bu bant devam ediyor. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamanın altına kalıp RSI düşmeye devam ediyor. Şirket 8. kriteri olan 460'lı fiyatlar bak şurası. Görüyor musunuz bak bu bölgeyi? Hem psikolojik fiyat olan 400 hem bu 460 gibi fiyatlamaların altına kapatıp kalmaya bu da devam ediyor. 8 tane kriter var. Bak buraya da yazayım ben sizlere. Bak 430, 470 bölge aralığı. Onu buraya not alıyorum. 430, 470. Düşen banda atlamayalım. Bak üstten gelen. Kanal devam ediyor. Orası kaça peki denk geliyor? 415. Onu da buraya not alıyorum sizler için. Fiyatlar belli. Şimdi 8 kriter var. 8'in de altında olduğuna göre hem yatay bant, hem düşen bant, hem diğer teknik bütün matematiksel trend takip edici sistemler. Her şeyin altında olduğuna göre bu şirket ne beklersin? Zayıflık. Geri çekilme. Olası borsanın bir düşüşünde yine baskı.
Düşüş beklersiniz. O yüzden dolayı yine takip edeceğimiz konular bu olacak. Ha derseniz ki tepki yapmaz mı? Yapar tabii ki, biz tepki yapmaz demiyoruz ki. Tepkiden çıkamıyor diyoruz. Şikayetçi olduğumuz konu bu. Yükselir yine 410-420 aralığına gidebilir. 430'a gidebilir. 470'e bile gidebilir. Müsait, merak etmeyin ama dışına çıkamıyor. Yaklaşık 2 yıl oldu. 2 yıldan beri şirket basılmaya devam ediyor aşağı doğru. Bu da en ufak borsanın geri çekilmesi durumunda yani hep destek arayışında olacağımızın anlamına geliyor. 340'lar. 340 aşağı kırıldıysa 329'lar. Orası aşağı kırıldıysa 307'ler gibi. Hep aşağı doğru düşüşün anlatılması daha muhtemel gözüküyor Borusan'da bilginize. En kötü bize 420 lazım. Bak en kötü. Daha sonra tercihen 470 lazım. Bunlar olmadan işimiz zor yani. Hep böyle baskılanmaya, yalpalamaya şirket 2 yıldan beri olduğu gibi devam edebilir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.